Ben de seni seviyorum aşkım. Evet, ben de seni seviyorum. <laughs> Abi. Kapat kapat. Ne oluyor ya? Niye böyle pat diye giriyorsun? Giremezsin demedim ben sana. Abi kimle konuşuyorsun? Kız arkadaşım yoksa? Hayır, konuşmuyorum, çık buradan. Bak. Baba. Bana eğer çikolata verirsen ve dondurma da alırsan söylemem. Sen var ya, tamam tamam, al şu parayı git al. Neyse. Tamam abi, gidip alıyorum. Oğlum niye telefona bakıyorsun, hep gözlerin kızarıyor. Ben sana bakma demedim mi? Bir de uyuyamıyorsun. Hiç anne ya. Of. Nerede kaldın ya? Bugün sizlerle beraber haberleri birisini konuk edeceğiz. Evet, kız arkadaşım. Merhaba kız arkadaşım. Birisini tanıyor musun? Hiç sevmiyor. Beni hiç aramadı bile. Yalandan diyorum seni arıyorum ama sonra bir bakıyorum. Böyle profilinde hiç durumda yok ve hiç aktif değil. Anne. Demek o yüzden yüzün kızarıyordu ha? Gel buraya anne. Aa, seni ben var ya seni. Aa.